Merhaba arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere ölçüleri birebir tutan güzel bir krep tarifini yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu krep için ölçü olarak bunu yaparsak hiçbir zaman için kreplerimiz her zaman denk gelecektir. Ben burada biraz daha fazla yapmak istediğim için 2 su bardağı un kullandım. Sizler 1 su bardağı un 1 yumurtaya yeterli oluyor arkadaşlar. 1 su bardağı da sütümüz, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığına yakında kabartma tozu. Biz 2 su bardağına 1 çay kaşığı kabartma tozu kullanacağız. Burada da 1 yemek kaşığı kadar da sıvı yağımız var. Yapımına geçelim inşallah. Yumurtalarımızı kırıyoruz. Bunun ölçüsünü daha fazla artırabilirsiniz arkadaşlarım. Her zaman için bir yumurtaya 1 su bardağı süt, 1 su bardağı un kullanıyoruz. Yumurtalarımız çok büyükse birazcık daha unu artırabilirsiniz.
İkinci su bardağımızı da katıyoruz sütümüzü. Toplamda 400 miligram süt kullandım. Sizler daha az yapacaksanız bir su bardağı süt yeterli olacaktır. Daha az yapacaksanız, daha fazla yapacaksanız bunu artırabilirsiniz arkadaşlarım. Unumuzu yine aynı şekilde ölçümüze göre katıyoruz. Bir çay kaşığı kabartma tozu. Eğer bir su bardağı undan yapacaksak bunu yarısını katalım. Her bir yumurta için bir bardak süt için de bir çay kaşığı tuz. Burada 2 bardak kullandığımız için 2 çay kaşığı tuz kattık. Diğer malzemeleri de yavaşça ilave ederek çırpalım. Bakın gayet güzel ve hemence yapabileceğiniz 5 dakikada yapacağınız krebimiz. Yıllardır yapıyorum arkadaşlar. Gerçekten birebir tutuyor. Bunun farklı tarifleri de var yine. Onları da paylaşacağım. Bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağımızı ilave ederek iyice karıştırdık. Tavamızı yağlamak için sıvı yağ veya tereyağı da kullanabilirsiniz. Tavamızı ısıtalım. Yağladıktan sonra kreplerimizi koyarak pişirelim. İyice çırptıktan sonra bu şekilde krep hamurumuz hazır. Tavamızı ısıtıp pişirmeye başlayalım inşallah. Tavamızı ısıtmıştık. Bakın burada hemen yağlayalım. Çok az bir yağ gidiyor.
Her iki tarafını da bu şekilde tavamıza koyduktan sonra pişirelim. Aynı şekilde pişirmeye devam ediyoruz. İsterseniz arasına tekrar tereyağı veyahut da yine farklı malzemeler sürerek de kreplerinizi sararak kullanabilirsiniz. Yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bir kepçe kadar tavanızın büyüklüğüne göre de koymuş olduğunuz malzeme değişebilir. Kreplerimiz gayet güzel kabardı arkadaşlar. Bakın incecik bir hamurdan çok da güzel krepler. İstediğiniz malzemeyi koyarak sarabilirsiniz içine veyahut da boş olarak da yiyebilirsiniz. Kahvaltıda, 5 çaylarında her yerde kullanabileceğiniz kreplerimiz. Kreplerimizi bir taraftan çevirerek pişirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Gayet güzel oluyorlar ve çok bereketli, çok az malzemeden yapabileceğiniz. Bunları isterseniz daha fazla da artırarak da yapabilirsiniz. Malzemeleri daha çok koyduğunuzda. Kreplerimiz pişmeye devam ediyor arkadaşlar. Diğer tarafını da çevirerek bu şekilde pişirmeye devam ediyoruz. Kreplerimiz hazır. Yapacak olan arkadaşlarımıza şimdiden afiyet şifalar olsun inşallah arkadaşlar. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı ve mutlu kalınız inşallah.